Şey hani düğüne davet edecektin Esin.
Edeceğim tabii. Daha biraz vakit var. Hatta Esin Hanım düğün şahidim olursa çok memnun olurum.
Bak Esin Hanım diyor nikah şahidim olursa çok sevinirim diyor. De desene ha, aşk olsun.
Tabii neden olmasın? Bir o günler yaklaşsın gelsin zaten.
Lafı yuvarlama Esin. Bak kız sana öyle yarım ağızla yalandan nezaketen teklif etmedi. Direkt sordu yani sen de doğruca cevap ver. Tamam de gelirim de olur de.
Tamam olur yaparım gelirim. Ne zaman peki düğün tarihi belli mi?
Yok belli değil. Ona aileler karar verir artık. Hep öyle olur bilirsiniz.
Bilmem. Nereden bileyim? Daha önce hiç evlenmedim ki.
Ha o yok evlenmede bilmez o iş.
Neyse tanıştığıma memnun oldum Esin Hanım. Düğünüme bekliyorum Şevkat abi.
Tamam geliriz. Hadi sen de çok selam söyle.
Tamam baş üstüne Şevkat abi.
Evleneceğin kız az önce sana abi mi dedi?
He abi dedi. Sevdiğim kız bana abi deyince. Ne evlenmesi kızım Allah'ını seversin. Bizim mahallede Hakan yok mu? Ha sen tanımıyorsun. Hakan var. Hakan'ın nişanlısı bu. Hatta geçen gün Hakan da bana dedi. Abi dedi benim dedi nikah dedi şahidim olur musun falan dedi.